Herkese merhaba, ben Filiz. Bu yayınımda sizlere yakın zamanda satın almış olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Burada ilk kitabım Roberto Bolano'nun 2666 isimli eseri. Latin edebiyatından bir eser ve kendi açımdan baktığımda çok fazla Latin edebiyatı okumadığımı gördüm. Ve bunu Telegram'daki bir okuma grubumuzda birçok arkadaşın satın aldığını gördüm. Ve bir yerden başlayayım artık dedim. Bolano bu kitabında ilk sayfasında şu şekilde: Kuzey Meksika'dan Nazi Almanya'sına, Stalin'in Moskova'sına, Drakula'nın kalesine ve denizlerin derinliklerine uzanan çarpıcı bir edebi labirent kurmuş olduğu yazıyor. Birazcık ağır bir kitap. Pegasus Yayınlarından çıkmış. Çok güzel yorumlara sahip bir kitap ve 992 sayfa olduğunu görüyorum. Kendime iyi şanslar diliyorum buradan. İkinci kitabım Kazuo Ishiguro'nun Beni Asla Bırakma isimli kitabı. Biliyorsunuz 2017 yılında Ishiguro Nobel Edebiyatı ödülünü aldı. Ve şu an elimde olan 22. baskı. Maalesef kendisini okumakta bayağı bir geç kaldım. Yanlışlıkla <laughs> genelde önce filmini izlemem. Önce kitabını okurum. Ancak kitabının olduğunu bilmeden filmini izledim. Ve nelerle karşılaşacağımı bildiğim için maalesef çok okumak istemedim aslında kitabı. Ama tabii ki filmini izleyeli bir 10 yıl falan olmuştur herhalde. <laughs> Çok duygusal bir kitap. BKM Kitap'tan çok güzel bir indirimle aldım yakın zamanda. Ve İzmir Kitap Okuma Kulübü'nün de bu ayki Ekim ayının kitabı aslında. Tabii kitabı tartışma için 3 gün var ve henüz kitabı yeni edindim. Yakın zamanda bitirmeyi düşünüyorum. Zaten çok sayfası olan bir kitap değil, 271 sayfa olarak gözüküyor. Bu şekilde bu kitap. Diğer kitabımız İş Bankası Yayınlarından Mary Shelley, Frankestein ya da Modern Prometheus. İş Bankası Yayınlarına ait klasik kitapları çok seviyorum. Mary Shelley'nin Frankestein kitabını ise uzun zamandır okumak istiyordum. Şöyle bakalım kaç sayfa olarak gözüküyor.
246 sayfa, 245 sayfa. Bu kitapla da ilgili çok fazla spoiler yemedim. Tabii ki temelde Frankenstein, bir canavarın yaratıldığına dair bir yazı olduğu bariz. Bunu da Mary Shelley'nin bir arkadaş grubuyla bir gün 4-5 kişi, kadın erkek karışık bir arkadaş grubuyla en güzel kitabı yazma yarışı yaptıkları aralarında ve Mary Shelley'nin de bu kitabın temellerini ilk o zaman attığına dair bir şey okumuştum. Bu yüzden ayrıca merak ediyorum ve dilinin de çok güzel olduğunu okudum. Annesi de ünlü bir kadın. Annesi de ismi Mary Wollstonecraft, Mary Wollstonecraft. Kadın haklarının gerekçelendirilmesini yazan kadın. Bu da onun annesi. Kitapla da çok büyük bir üne kavuştuğu yazıyor arka sayfasında. Mary Wollstonecraft Mary Shelley'i doğururken maalesef ölüyor. Burada da belki annesine dair, annesini kaybetmesine dair bazı duygularını bu kitaba yansıttığını düşünebiliriz. Bakalım. Diğer kitabımız Alfred Döblin'den Berlin Aleksander Meydanı. Türkçesi Ahmet Arpat tarafından yapılmış. Yine Everest'in modern klasiklerinden bir kitap. Çok güçlü bir yazar. Kendisinin yazıları, kitapları maalesef çok çabuk tükeniyor. Ve sipariş <laughs> verildiğinde de gelmiyor. Amazon'da en son kendisinin kitabını sipariş verdiğimde bana çok alakasız bir kitap geldi. Yanlış gelen kitabı iade etmemi istemediler. Direkt ücreti bana iade ettiler. Ama ben kitabımdan <laughs> olmuş oldum tabii. Bu sebeple tekrar sipariş vermek zorunda kaldım. Burada arka kapakta basit bir hırsızın duygusal eğitimini anlattığı yazıyor ve Alman edebiyatında çok önemli bir kitap olduğunu biliyorum ve okuduğum ilk kitabı olacak. Bilmiyorum ne kadar doğru bu kitabıyla başlamam. Ancak umutluyum. Umarım güzel bir metin okuyacağım. Etkisine kalacağımdan da eminim. Sayfa sayısına bakarsam 468 sayfa olduğunu görüyorum. Bu kitaptan eğer hoşlanırsam diğer yazılarını da, diğer kitaplarını da mutlaka okumayı düşünüyorum. Diğer kitabımız yine başka bir okuma grubunda, Telegram'da dahil olduğum başka bir okuma grubunda, Alman Edebiyatı okuma grubu. Ve bu da Kasım ayının kitabı olması gerekiyor. Hoffmann'ın Kedi Murr'un Hayat Görüşleri. Çevirisi de Bilge Uğurlar ve Türkis Noyan. Bu kitabın da ne anlattığına dair pek bir bilgim yok. Maalesef birazcık Bodozlama gittim bir araştırma yapmadan. Kasım ayı kitabı olduğunu görür görmez hemen satın aldım. Bir kedinin ağzından anlatıldığını düşünüyorum. Hoffmann'ı da daha önce hiç okumadım. Yine Alman edebiyatında önemli bir isim olduğunu düşünüyorum. Diliyle ilgili de herhangi bir bilgim yok. Maalesef <laughs> Latin edebiyatında olduğu gibi Alman edebiyatında da bayağı bir gerilerdeyim. Bakıyorum yine kaç kitap, kaç sayfa olduğuna. 508 sayfa. Çok ağır bir okuma olacağını düşünmüyorum. Ön kapak tasarımı da gayet tatlı. Burada güzel bir kedi var. Diğer tarafta da onu dinleyen insanlar ve diğer kediler. Bakalım bu kitap hakkında da yorumlarımı yapıyor olacağım ileride. Marcel Proust'un 3. Kayıp Zamanın İzindeki serisinin 3. kitabı Guermantes Tarafı. Bu kitabın ilk iki kitabını aldım. Birinci kitaba başladım. 100 civarında okudum. 100 sayfa civarında okudum. Fakat henüz birinci kitabı bitirmediğim için ikinci kitabı da okuyamadım. Ancak duyduğuma göre birinci kitap çok akıcı giderken ikinci kitap birazcık daha böyle okuması zor, birazcık daha fazla betimlemelerin olduğu bir kitap. Üçüncü kitap ise henüz <laughs> hiçbir bilgim yok maalesef. Ve kapak tasarımı da çok eleştirilen bir seri. Yeni kapak tasarımını beğenmeyen çok kişi var. Ben çok kapak tasarımına takılmayan biriyim. Ama böyle tabii neon renklerin olduğu, işte insanların fotoğraflarının olduğu falan o tarz kitap kapaklarını sevmiyorum. Yine de bunun da pek bundan da pek hoşlandığım söylenemez. Çünkü serinin ilk iki kitabı işte bej renklerde, böyle bu giderek koyulaşan renklerde şu ana kadar, en azından 3. kitaba kadar. Bu da böyle değişik bir toprak rengi. Ama önceki serisinde biliyorsunuz şuralarda siyah bir çerçevesi var. Tabii onu tercih ederdim. İnternet sitelerinde gördüğünüz satın alma fotoğraflarında eski kapaklarını koyuyorlar ama size yeni kapaklardan gönderiyorlar. Yakın zamanda da baskının biteceğini düşünüyorum. Umarım baskı bitmeden 3. kitabı bitirir ve 7. kitaba kadar hepsini alabilirim.
Diğer kitabım da Günter Grass'ın Teneke Trampet. Umarım ismini doğru telaffuz etmişimdir. Maalesef <laughs> bu da yine eksik olduğum, okumadığım, sanki herkes okumuş da bir tek ben okumamışım gibi hissettiğim çok önemli bir kitap. Ve yine Alman Edebiyatı Okuma Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız, ileride okuyacağımız kitaplardan biri. Bunun birazcık ağır olduğunu düşünüyorum. Yine tabii ön yargılı bir yaklaşım. Hiç belli olmaz. Çok iyi okuyanlar olduğunu da duydum ama sanki gözümü birazcık korkutuyor. 727 sayfa. Konusu hakkında da bir bilgim yok maalesef. Arka sayfasını da bir yandan okuyorum. Evet. Kendisine trompet hediye edilen bir çocuk hakkında olduğunu <laughs> görüyorum. 1900'lerin ilk yarısında. Umarım güzel okuyabilirim. Bu Akıl Çelen kitaplarının şu tasarımı, siyah beyaz tasarımı da çok hoşuma gidiyor. Üç Silahşörler de yine bu şekilde basılmış. Onu da yakın zamanda satın almayı düşünüyorum ve okumayı düşünüyorum. Bakalım benim kitaplarım şu anda en son satın aldığım kitaplar bu şekilde. Toplu bir halde göstermem gerekirse şöyle <laughs> görüyoruz. Bu ay mutlaka, yani Ekim bitmeden mutlaka okuyacağım kitaplar. Beni Asla Bırakma. Kayıp Zaman İzinde 1 ve 2. Yine Alman Edebiyatı Okuma Kulübümüzde bir tane daha kitabım vardı. Onu da okuyacağım. Hemen getiriyorum. Gustav Meyrink'in Batı Penceresinin Meleği isimli kitabı da bu ay tartışacağız. Ayın sonunda Telegram üzerinden bir tartışma bu. Gruplar bildiğim kadarıyla herkese açık. Sevgili Dileda ve İpek Dadakçı'nın sayfalarında, videoların altında videoların, özür dilerim, grupların linkleri var. Direkt linke tıklayarak eğer Telegram indirirseniz direkt olarak girebilirsiniz gruplara. Bu da <laughs> yine hiç okumadığım bir yazar maalesef. Ne tesadüf. Meyrink'in birazcık ağır okunduğu bu kitabının söyleniyor gruptaki arkadaşlar tarafından. Ayın 30'una kadar bunu da okuyup kanalda bir yorum yazmayı, bir yorum yapmayı, yazmayı değil de söylemeyi planlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi okumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.